Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Kıvanç Gamer var. Bu Kıvanç Gamer'i biliyorsun. Bak şu an onunla konuşuyorum arkadaşlar. Bilenler en son ben size videomda şey demiştim. Kıvanç Gamer diye birisini takip edin demiştim. Bugün Kıvanç Gamer'le bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Oğlum Gamer Kıvanç sen
Ya lan ya. Arkadaşlar yani şöyle Kıvanç Gamer bu. Kıvanç ne yapak şimdi senle? Ne videosu çekelim?
Oğlum röportaj yapalım zaten.
Ne yapak? Ne yapak bir daha söyle.
Röportaj yapalım, izleyiciler de görsün bizi.
Röportaj ne demek?
Oğlum.
Ha tamam anladım. Anladım ne demek olduğunu. Şöyle Kıvanç Gamer hemen şurada.
Oğlum Gamer Kıvanç yeter artık. Kanal Kıvanç. Kıvanç Gamer'dan artık.
Neden? Neyse arkadaşlar hemen videoya başlıyoruz. Hatta doğruluk mu cesaret oynayak. Arkadaşlar hemen videoyu hemen arkadaşlar Kıvanç'la konuşup geldik. Yanımda Kıvanç'ı göstereyim hemen.
자네와의 이런 일상, 이렇게 전화를 걸고 전화를 받고
Oğlum konuşsana.
오늘 뭐 했냐고 물어보고
Lan.
Merhaba ben Kıvanç dedim oğlum.
난 자네가 참 많이
Neyse en son
Gençler bakın. 50 aboneye ulaştığımızda aşağıdan.
dur kanka tekrar söyle.
Ay, arkadaşlar ben Kıvanç. Aşağıdan 50 aboneye ulaşın. Hepinize abone ol tuşuna davet ederiz. Şurada olması lazım abone ol tuşu. Benim kanalıma gelin bakın şu ışık olduğu yerde. Hatta ben şöyle çevireyim. Heh. Tam şurada abone ol tuşu var. Normalde ben de değil. Kanalıma gelin, kanalıma gelin şurada abone olun.
Arkadaşlar Kıvanç'ın dediğini yapmayı unutmayın. Neyse biz videoya geçiyoruz. Geç.
Sen gene X'e de abone olmayı unutmayın. O da benim arkadaşımın kanalı. Yiğit.
Arkadaşlar beni 10 abone yapamadınız ya. Oğlum bak güçlü adamlarsınız.
Arkadaşlar benim 30 abonem var. Bunu anlattım. Abi benim şey yayınlar Yiğit'e hava attım. O abone olmuş da. 132 aboneyim.
아주 불안하던데.
Hadi oynayalım.
Onu demeyecekti işte.
어서 오세요.
+90 536 811.
아, 월요일 아침 오셨네.
Onu demeyecektin.
일곱 발이면 이거 드리면 돼.
Neden?
오늘 몇 발 드릴까?
Yüzünü kapat oğlum ya.
알지? 저런 친구. 오늘은 같이 드시게.
Hayır.
Sen çekiyorsunuz mu?
어제 뭐 아까운 남친 있었으면 분명
Çekiyor ya. Ben açtığımda çekiyordu. Neyse arkadaşlar azıcık bir şeyler konuşsun. Buraları göster. <laughs> Ne, hayır. Bunu hayatta yapmam. Ölünce yaparım yani. <laughs> Ya da büyüyünce.
Yani.
Şimdi en son Kıvanç bana soru soruyordu. Kıvanç sor hadi.
Oğlum ne söyledim ki unuttum. Sen sadece 10 aboneden aşağı. Ya sen 9 abone misin bilmiyorum ama ben 32 aboneyim. Sadece onu söylemiştim.
Hadi söyle. D mi C mi sor.
32 aboneyim.
Tamam anladık. D mi C mi de.
Ha, değil mi C mi?
Ben çok baba pro birisi olduğum için tabii ki de C yani. Cesaret.
Ya ses. Bakalım. Sana bir soru daha soracağım. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Sor bakayım.
Ama bunu kimseye söyleme. Tamam mı?
Tamam.
Şu anda kayıttayız ya.
Evet. Şu an takipçilere önemli bir şey soracak.
Evet. Bak şimdi kanka. Cesaret dedin ya. Evet. Sen onu hatta 30 tur halının etrafında koş. Videoyu kesmedim. 30 tur halının etrafında koş.
Tamam lan. 5 tur koşup geldim. Bunun yüzünden. 5 tur koştuk.
O cesaret dedi.
Azıcık aboneye alırım ha. 5 tur koştum sizin için.
Arkadaşlar siz de hemen benim kanalımda abone ol tuşuna davetlisiniz.
Arkadaşlar buna abanmayın. Bunu hiç abone olmayın. Bana abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar 30 aboneyim. Lütfen bana abone olun. Canlı yayın çekeceğiz. Bak lütfen abone verebilirim belki.
Arkadaşlar ben 20
Arkadaşlar.
kanka bir sus. Bak ben 20 abone olduğumda, Kıvanç da 50 abone olduğunda ikimiz birlikte canlı yayın çekeceğiz. Hadi bakayım. Abanın like'lara.
Arkadaşlar siz de abonelere abone. Bütün abonelere abone, bana da abone. Bana aboneyseniz sizin için bir sürü ses kaydı yapacağım. Yani ses kaydı derken hani YouTube'da böyle ses kaydı yapıyorlar ya. İşte o ses yerine bir sürü ses yapacağım. Ve size öyle yorumlar atacağım. Ama size verebileceğim hediye yok çünkü karşılaşmamız imkansız.
Arkadaşlar videomuz bitti. Azıcık uzun oldu.
Ben sizi Türkiye'de davet edebilirim.
Hadi bye bye.